Herkese merhaba. Gündem Analiz'deyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Hızlıca bir haberle başlayalım. Biliyorsunuz 27 Şubat'ta Abdullah Öcalan'ın açıkladığı metin aslında bir video görüntüydü. Orada bir video çekildi. Ancak bu DEM heyetine verilmedi ve kamuoyuna da yansımadı. Bu video üzerinde gündemde çok yoğun tartışmalar yapılıyor. Videonun ayrıntılarını önümüzdeki günlerde açıklayacağız. Ancak şimdi farklı bir haber vermek istiyorum. Devlet Bahçeli 27 Şubat'ta yapılan açıklamanın ardından Tuncer Bakırhan'ı ve Ahmet Türk'ü arayarak açıklama için tebrik etti. Olumlu yaklaştığını söyledi ve demokrasi bağlamında iyi dileklerini sundu. Ancak Bahçeli burada başka bir şey daha söyledi. Bu videonun kamuoyuyla paylaşılmaması, DEM Parti'ye verilmemesini eleştirdi. Böyle bir şeyin kabul edilemez olduğunu DEM Parti heyetine iletti ve videonun yayınlanması yönünde bir isteğinin ve talebinin olduğunu da ifade etti. Bundan sonra ne olur bilmiyoruz. Bahçeli hükümette görüşür mü? Cumhur İttifakı'ndaki ortaklarıyla, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bu konuda ya da süreci yürüten devlet heyetiyle bir temasta bulunarak videonun yayınlanmasını ister mi bilmiyoruz. Ancak DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan 21 Mart Diyarbakır Nevroz'unda bu videonun yayınlanması talebini kamuoyuna da basın aracılığıyla duyurdu. Şimdi verdiğimiz haber bu. Bu haber önemli. Neden? Bu ne anlama geliyor? Daha önceki yayınlarımızda da ifade etmiştik. Bu süreçle ilgili Erdoğan ve Bahçeli arasında bir tutum farkı var. Bahçeli daha cesaretli davranıyor, daha önemli açıklamalar yapıyor, barıştan, kardeşlikten, demokrasiden bahsediyor. Ancak siyasi sorumluluğu olan Cumhurbaşkanı Erdoğan, icracı makamda olan Cumhurbaşkanı Erdoğan bu yönlü çok açıklama yapmadı. Herhangi bir hukuki ya da siyasi taleplerle ilgili bir beyanında bulunmadı. Bahçeli bu sürecin aktörü olarak DEM heyetini mesela tebrik etti, aradı. Erdoğan'dan hiç böyle bir yaklaşım olmadı. Erdoğan'ı bırakalım. AK Partili üst düzey yöneticilerden, politikacılardan, siyasetçilerden de kimse DEM Parti'yi şu ana kadar aramadı. Eğer biz bilmiyorsak, aradılarsa da bunun kamuoyuna duyurulmasını istemediklerini düşünebiliriz. Hatta Bahçeli sadece Öcalan'ın açıklamasını olumlu görmedi. PKK Yürütme Komitesi'nin açıkladığı ateşkes ilanı ve kongreyi toplama kararlılığını ifade ettiği açıklamayı da oldukça olumlu gördüğünü ifade etti ve hatta şu cümleyi kurdu: örgütsel tutarlılık herkesin yararınadır. Bu herhalde Türkiye siyasi hayatında çok nadir görülebilecek bir açıklama söz konusu PKK Yürütme Komitesi olduğunda.
Şimdi AKP ve Erdoğan saray kanadında ise durum çok daha farklı. Bir kafa karışıklığı değil de farklı farklı siyasetçilerin AKP içerisinde ağırlığı olan farklı kanatların farklı açıklamalar yaptığını, Erdoğan'ın da daha çok denge sağlayan bir pozisyonda ne şiş yansın ne kebap, ben süreci izleyeceğim, ona göre de bir kararlılığa sahip olacağım gibi bir tutumu gözleniyor. Örneğin AKP sözcüsü Ömer Çelik veyahut daha önceki çözüm sürecinde başat rol oynayan eski İçişleri Bakanı Efkan Ala da çok ilginç açıklamalar yaptı. Metnin dışına çıkan aslında bunlar açıklamalardı. Örneğin Kuzey Suriye'deki Kürt oluşumunun da silahlarını bırakması tarzında açıklamalardı. Tehdit dili olan açıklamalardı. Metnin içeriğindeki devlet heyetiyle Öcalan'ın uzlaştığı metnin içerisindeki ifadelerde geçen demokratikleşme tarzında ya da silah bırakmanın hukuki ve siyasi zeminin hazırlanması yönünde daha henüz bir açıklama görmüyoruz. Ama bunun tersine Erdoğan'a çok yakın olan isimlerden birisi Binali Yıldırım, eski başbakan, AKP'nin ağır toplarından. Binali Yıldırım ise yaptığı açıklamalarda örneğin yurttaşlık tanımının değiştirilebileceğini, yerel yönetimlerin daha fazla yetki sahibi olabileceğini, her şeyin Ankara'dan yönetilemeyeceğini, yetkinin yerel yönetimlere de aktarılabileceği yönünde kimi açıklamalar yaptı ve bunda anayasal temeli üzerinden ifadeler kullandı. Ama hemen arkasından bakıyoruz ki Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda bürokrat olan hukuk danışmanı Mehmet Uçum anında bir yazı yayınladı ve anayasanın hangi şartlarda ve nasıl kurulduğunu ve şu andaki anlamının ne olduğunu ifade etti. Bir yanıyla Binali Yıldırım'ın açıklamasına hayır diyen, yok diyen bir açıklamaydı. Bunlar önemliydi. En son Erdoğan şehit aileleriyle bir iftar yemeğinde konuştu ve orada da taş üstünde taş, son terörist kalmayana kadar operasyonlarımızı sürdürürüz dedi. Eğer verilen sözler tutulmazsa şartıyla. Yani taş üstünde taş, baş üstünde baş deyimi nedir? Bir savaş deneyimidir. Bir çatışma deyimidir. Oradan çıkar bir tehdit dilidir. Sürecin ruhuna uygun olmuyor. Ama ondan birkaç gün önce Kanal 7'nin kuruluş yıl dönümünde yaptığı konuşmada da ise provokasyonlara engel olmalıyız. Darbe mekaniği gibi, darbe mekaniğini engellememiz lazım tarzında bazı ifadelerde bulundu ki biliyoruz ki darbe mekaniği ifadesi Türkiye siyasi literatürüne Abdullah Öcalan tarafından sokulmuş bir literatürdür. En son 2014'te bu yönlü bir açıklaması olmuştu, çözüm sürecine yönelik bir darbe mekaniği devreye girebilir diye. Bunun da 2 yıl sonra da 2016 Temmuz'unda bir darbe girişimini Türkiye maalesef ki yaşamıştı. Ki biliyoruz ki Abdullah Öcalan İmralı heyetiyle yaptığı bu son 3 görüşmede de darbe mekaniğinin hala canlı olduğu yönünde bir uyarısı da yaptığını biliyoruz. Şimdi gördüğümüz üzere Bahçeli ve Erdoğan arasında ciddi farklar ortaya çıkmaya başlıyor. Tabii bunun bir rol paylaşımı olduğunu da düşünebiliriz. Ancak bunun yanında Bahçeli sadece kendisi yürütmüyor bu süreci. MHP kurumsal olarak da Bahçeli'nin arkasında olduğunu açıkça beyan etti. Hatta yerellerde, il ve ilçe örgütlerinde Bahçeli'nin bu sürecin neden başlattığı yönünde bazı ikna çalışmaları da oldu. Şimdi biz mecliste Ankara kulislerinde duyuyoruz. Bu da bugün verdiğimiz başka bir kulis bilgisi olsun. MHP kadroları içerisinde bir tartışma var. Bu tartışmanın özü şu. Bu süreç Erdoğan'ın yeniden Cumhurbaşkanı seçilmesi için heba edilirse biz bunun karşısında dururuz. Çünkü biz bu süreci bu temelde başlatmadık. Tartışma bu yönde oluyor. Bu kısık bir sesle dillendiriliyor. Bu tartışma nereye evrilir şu anda bilemiyoruz. Ancak Bahçeli'nin bu sürece Erdoğan'dan farklı baktığını görebiliyoruz. Burada nasıl bir fark var? Küçük bir tarihsel anekdotla bunu daha iyi anlayabiliriz. Şimdi Bahçeli bu süreci devleti bir çıkmazdan kurtaracağına inandığı için başlatıyor. Bunu kendi yerellerinde MHP siyasetçileri ifade etti. Daha önce de söylemiştik. Bahçeli bir tür ikinci Mustafa Kemal rolü oynuyor. Bildiğimiz üzere milli mücadele döneminde Anadolu'da her tarafta başlayan isyan hareketleri, ki bunlar sadece Cumhuriyet kurulması için başlamış isyan hareketleri değildi. Ümmeti kurtarmaktan tutalım, padişahın hükümetini devam ettirmeye kadar, ki bunu hem Nutuk'ta görebiliriz hem yazılan bazı Mustafa Kemal'in mektuplarına da çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Bu isyan hareketleri bir şekilde milli mücadeleyle birleştirildi ve ana unsuru, ana omurgayı Türk-Kürt ittifakı oluşturuyordu ve o gün neredeyse Türkiye diye bir coğrafya yokken bu ittifaklarla, Çanakkale ruhu dedikleri ittifaklarla bir Türkiye oluştu ve bu 1924'teki anayasayla itibaren de bu ittifak reddedildi ve tekçi bir cumhuriyet anlayışı baktı. Yani tarih bize bunu söylüyor. Şimdi Bahçeli, Orta Doğu'da gelişen devletler, değişen durumlar, Türkiye'nin uluslararası alanda hiçbir rol alamaması, Suriye denkleminden tamamen dışlanması, Filistin-İsrail savaşında pozisyonunun hiçbir şekilde Türkiye'ye yarar sağlamaması, Rusya ve ABD arasında bir tercih yapmadan denge politikası yürütmesi ve Rusya'nın ABD ile anlaşarak Suriye'den çekilmesi ve Türkiye'nin işte BRICS gibi uluslararası ticaret anlaşmalarına da Hakan Fidan geçtiğimiz günlerde açıkladı, dahil olamaması, içerideki ekonomik zorluklar Türkiye'yi bir çıkmaza soruyor ve Türkiye'yi bir bölgesel riskin ortasında bırakıyor. İşte Bahçeli bir kez daha içeride sorunları çözerek uluslararası alanda dış politikada sorunlarını çözmüş bir Türkiye olarak rol almak için Kürt sorununu başlattığı, Kürt sorunun çözümüne yönelik bu süreci başlattığını biliyoruz. Yani Bahçeli'de bir kendisi açısından bir tutarlılık var. Devleti korumak, devletin bekasını düşünmek, buna göre bir politika çizmek, stratejik yaklaşmak, taktiksel yaklaşmamak. Ancak Erdoğan'da böyle bir durum yok. Erdoğan 22 yıldır, Cumhurbaşkanı Erdoğan 22 yıldır anketlere göre, toplumun nabzına göre daha çok günlük siyaset yaptığı ve devlet bekasının kendi koltuğundan daha fazla önemli mi önemsiz olduğu mu yönünde bir strateji belirlemediğini görmek zor değil. Bu 22 yıllık tarihe baktığımızda burada bir ikbal meselesi giriyor Erdoğan için. Bahçeli tamamen kendi ikbali, partisinin oy oranı vesaire bunları düşünmüyor. İşte birkaç gün önce ve bugün de bir anket yayınlandı. Oy oranları Bahçeli'nin kısmi olarak düşmüş ama Bahçeli'nin bununla ilgilenmeyeceğini ben düşünüyorum. Keza kendisi de bu yönlü açıklamalar yapmıştı ama Erdoğan için bir ikbal meselesi. Bu ikbal meselesi iki şekilde. Erdoğan birinci olarak Erdoğan iktidara mahkum bir siyasetçi. Ya iktidarda kalır ya siyasette olmaz. Muhalefet gibi bir seçenek Erdoğan'ın 22 yıllık tarihinden bugüne geldiğimizde böyle bir seçenek artık yok. İkinci ikbal meselesi de şu. Eğer oy oranları artar mı düşer mi bu konuyla çok bir şey söylemiyorum ama her halükarda bu sorun çözülebilir. Türkiye demokratikleşebilirse Erdoğan bu sorunu çözen bir siyasetçi olarak Türkiye'nin ikinci yüzyılındaki en önemli figür olarak tarihe geçebilir. Bu da bir ikbal meselesi. Erdoğan bu iki seçenekten birini seçecek. İkisinde de riskleri var. İkisinde de Erdoğan'a getirileri var. Önümüzdeki dönemde bunları göreceğiz. Darbe meselesi bu süreçte çok önemli. Az önce ifade ettik. Öcalan heyetle yaptığı görüşmelerde bir darbe mekaniğinin devrede olduğunu, bunun ciddi bir tehdit olduğunu ifade ediyor.
Buna paralel olarak Erdoğan da aynı ifadeyi kullanması acaba ne oluyor sorusunu bize getiriyor. Dikkat ederseniz şöyle bir tartışma da var Ankara'da, onu da ifade edeyim. 5 teğmenin, Mustafa Kemal'in askerleri diyen teğmenlerin disiplin soruşturmasıyla emre itaat etmemek üzerinden ihraç edilmesi ardından ileride kuvvet komutanı olma ihtimali bulunan iki üst düzey asker istifa etmişti ve teğmenlerin ihracını gerekçe gösterilerek istifa etmişti. Bu istifaların arkasında yatan asıl sebebin Erdoğan'ın bu sürece izin vermesi, İmralı kapılarının açılmasına, bu çağrının yapılmasına izin verilmesi olarak da Ankara'da konuşuluyor. Bunu not etmek lazım. Keza kimi basın ve televizyonlarda, hem yazılı basın hem televizyonlarda görüyoruz. Şu anda emekli askerler fazlasıyla konuşuyor. Bu sürece karşı olduklarını ifade ediyor. Hatta bazı emekli askerler ki bunlar çok önemli rol almış Türkiye güvenlik bürokrasisinde olan kişiler, diyorlar ki PKK'nın silah bırakması Türkiye'nin operasyon yapma ve bölgeye müdahale etme avantajlarını, esnekliğini, hareket alanını kısıtlar ifadesini kullanıyorlar. Acaba Erdoğan'ın yaptığı bu sert açıklamalardan bazıları bu mekaniği rahatlatmak üzerine mi kurulu? Erdoğan bir baskı altında kalıyor mu, askeri baskı altında? Bunlar önümüzdeki süreçte yanıtlayabileceğimiz, şimdi cevabını bilmediğimiz sorular. Ama bu soruların aklımızda bulunması süreci daha iyi okumak için elzem görünüyor. Ama şunu da not etmeden bitirmeyeceğim. Herhangi bir ülkede bu tür sorunlar yaşandığında bu tür müdahalelere, darbe mekaniği gibi, provokasyon gibi müdahalelere en iyi cevabın demokratikleşmeyle verildiğini, eğer Türkiye'de Kürt sorunu demokratik siyaset içerisinde çözülebilir ve Kürt siyasal hareketinin demokratik siyaset yapmasının önü açılabilirse bu tür provokasyonlar ve darbe mekaniklerinin engellenebileceğini de ifade etmek gerekiyor. Görüşmek üzere önümüzdeki günlerde İmralı'da çekilen ve kamuoyuna yayınlanmayan videonun ayrıntılarıyla karşınızda olacağım. Görüşmek üzere.